Arkadaşlar, sizlere ip baskısı yapıyoruz. Malzemeleri Çınar tanıtıyor.
Bir ip, kağıt ve sulu boya. Bu kadar. Şimdi başlıyoruz.
Arkadaşlar, ipimizi boyarken masaya değmesin diye büyük bir kağıt koyduk. Şimdi boyamaya başlıyoruz. Arkadaşlar, şimdi ipimizi koyuyoruz. Kağıdımızı aldık. Arkadaşlar, sanat eserimiz oluşmuştur.
Evet, çok güzel. Çınar'ınkine bir daha bakalım. Evet, çok güzel.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Bay bay.